Herkese selam, ben Ömer. Hoş geldiniz DenedikBiz'e. Daha önce Mordhau gibi birçok oyun oynadım ama Mordhau kadar tat, keyif vereni görmedim açıkçası. Mordhau şöyle bir oyun. İlk girdiğinizde hani bir maça katılıyorsunuz falan, katıldığınız maçta sınıflar oluyor. Sınıflardan birini seçip o adamı kullanarak savaşıyorsunuz. Mesela adam ağır zırhlıdır. Bu şekilde daha fazla savaş alanında kalabilirsiniz ama hafif zırhlıdır. Uzakta kalıp uzaktan uzaktan oynamanız gerekebilir veyahut da gizlice gidip öldürmeniz gerekebilir. Bölgeler var. Battlefield gibi bir sistem. Bölgeler var. Bölgeleri ele geçirerek işte kişiler kazanıyor falan. Bu şekilde ilerliyor oyun. Müzisyen sınıfı var. Yani müzisyen sınıfında nasıl yani falan diyorsunuz ama müzisyen sınıfında mesela savaş ortamını kızıştırmak için adamlar müzik falan yapabiliyor. Yani elinizde mesela kopuz var. O çalarak böyle savaş ortamını kızıştırabiliyorsunuz. Hatta ben oynarken değişik müzikler işitmiştim. Yani biliyorum lan bu şarkıyı. Hani bu Skyrim'in şarkısı değil mi? Dragonborn falan. Adam nasıl yapıyor falan dedim. Müzisyenin çaldığı müziklerin aslında bir bot sayesinde çalınabildiğini söyledi bana. Yani o botu kurduktan sonra etkileşim tuşuyla çalgıyı çaldığınızda o müzikler çıkıyor dışarıya. Skyrim'in o ortamda dinlenilmesi de gayet hoş oldu benim için. Ya ben kızışmıştım o savaş ortamında açıkçası. Çok fazla kill de aldığımı söyleyebilirim. Şöyle bir detaya denk geldim. Oyunda yazılı olmayan ama herkesin bildiği bir kural var. Müzisyenlere saldırılmıyor. Savaşmaktan çok mu sıkıldın abi? Öldüğünde müzisyen sınıfına atla. O şekilde gir savaşa. Git insanların içinde böyle savaşın hani iki kişi karşılıklı kapışırken bile ortalarına gir. Çalmaya başla. Eğer oyunda amatör biri varsa gelip sana vuracaktır ama emin ol o vuran adamı da kendi adamı bile vurup öldürebiliyor yani. Müzisyenlere dokunmayacaksınız diye bir <laughs> kural var oyunda. Çok hoşuma gitti. Ben bayağı kopuzu alıp böyle bayağı gezdiğim oldu savaş alanında. Vuruş hissi olsun, ne bileyim hani seslendirmeler olsun, dinamikler olsun. Mesela Mount and Blade'deki gibi hani defans veyahut da kılıcı savurduğun yön falan aynı sistem geçerli. Savaş sistemi olsun gayet güzeldi bence. Map'ler de güzel. Çevreyle etkileşime geçebilme özelliği de güzel. Kesinlikle oynamalısınız. Ben çok eğlendim oynarken. Umarım siz de eğlenirsiniz. Steam'de şu anda oyunun fiyatı 50 lira ama indirime girdiğinde belki alabilirsiniz. Yani indirime girmesini bekleyin ki indirimler bu aralar oluyordu. Eğer indirime girerse bence kaçırmayın. Ki indirime girmese de 50 lira yani. Hani 50 lira bence bu oyun için az. Az olduğunu söyleyebilirim. Bence alın oynayın. Beni dinlediğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanala abone olun, bildirimleri aktif edin, beğenin, yorumlar yapın bize.